Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekirhan. Bugün sizlerle en güzel duyuru yapacağım arkadaşlar. En güzel duyuru. Beni en çok seven ve en çok abone olan ve bana abone olan kişilere video ekleyeceğim arkadaşlar. 49, 10, 100 tane abone olursa en güzel, dünyanın en güzel videolarını ekleyeceğim arkadaşlar. En güzel introlarını yapacağım arkadaşlar sizin için. Sonra da oyun videoları ekleyeceğim. En güzel oyun videoları, en güzel oyunlar. Sonra da bu kadar yani. Sonra da bundan sonra artık ben 12, 13, 14, 15, 16, 17.00'da video çekeceğim. 3 tane video çekeceğim arkadaşlar. Ya da bir tane ya da 2 tane çekeceğim arkadaşlar. Ve bugün bana bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.